Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Gaziantep Şahinbey'den sektörün lider firması Eskici Kahve Evi Karataş'tan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın işletme müdürü beyefendi Mustafa Haksever bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler verecekler. Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar hocam.
Mustafa Haksever kimdir?
Benim ismim Mustafa, soy ismim Aksever. bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. Gaziantep doğumluyum.
Gaziantep'lisiniz.
Gaziantep'te yaşıyorum.
Evet.
Ee, yaklaşık on beş senedir beri bu sektörün içerisindeyim.
Peki şimdi Eskici Kahve Evi Karataş ne zaman kuruldu?
Evet. Ee, yaklaşık dört ay oldu. dört ayda.
dört ay. Yeni, daha bebek gibiyiz değil mi?
Evet, yeniyiz, yeniyiz.
Yeni doğmuş bir bebek gibiyiz.
Doğrudur.
Peki hayırlı olsun diyelim tekrar.
Sağ olun.
Ee, lokasyon olarak şimdi Şahinbey'deyiz ama yer olarak tam neresi burası?
Burası tam olarak e, Karataş'ın girişinde Oscar'ın alt tarafı oluyor. Hani Karataş'ın girişi.
Evet. Karataş'ın girişinde köşede
Giriş kısmı. Tam köşedeki kısım bizim kısmımız oluyor.
güzel bir noktadayız.
<laughs> Evet.
Peki şimdi burası büyük bir yer tabii.
Doğru.
Ee, iç alan, dış alanlarımız var. Kaç metrekare bir yer burası?
Tabii. Toplamda beş yüz metrekare alanımız var.
Evet.
Yani üç yüz kişiye kadar ağırlayabiliyoruz. Evet.
Ağırlayabiliyorsunuz. Peki şimdi burada özel günler yapıyorsunuz. Tabii eğlenceler de var.
Evet. Tabii. Her gün farklı canlı müziklerimiz var mesela. Haftanın yedi günü canlı müziğimiz var. Her gün farklı grup çıkıyor. Hafta içi pop, slow, hafta sonları türkü günlerimiz var.
Evet. Türkü günlerimiz var.
Evet.
Gayet güzel. Peki menümüz geniş dedik. Dünya mutfağı dedik.
Menümüz geniş. Tabii.
Özel kahvelerimiz var.
Tabii.
Bahsedelim mi neler?
Dünya mutfaklarının hani e, mutfakta bütün yöresel yemeklerimiz, sabahları her gün sarkma kahvaltımız hepsi mevcut.
Evet.
E, bar kısmına da kahve çeşitlerinden hepsi mevcut efendim.
Yani
Hani Antep'te olması, Antep'te olmayan bütün kahvelerden var diyebilirim size.
yani aklınıza evet.
O kadar ki geniş menümüz var.
Gayet güzel.
Evet.
Peki kaç uzman kadroyuz?
on beş umarım.
Peki konuklarınız ağırlıkta bu bölgeden e, herhalde geliyor. Gençler mi daha çok tercih ediyor?
Genelde aile kısmı, aile kesimi çok geliyor buraya. Ha, gençler de geliyor.
Evet.
Hani hafta sonları mesela aile ağırlıklı geliyorlar. Hani sıcak bir ortam var burada.
Yani buraya gelecek evet insanlar, evet ailesiyle, sizin de en çok istediğiniz ortam o.
Aile ortamı var. En çok istediğimiz ortam da o. Evet, aile ortamı.
Yani ailelerin çocuklarıyla, ailesiyle hoşça vakit geçireceği, eşiyle, dostuyla bir mekan oluşturmuşsunuz.
Tabii, tabii. Tabii. Evet.
Peki, teşekkür ediyorum ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Rica ederim. Sağ olun.
Ee, son olarak toparlayacak olursak, ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Eskici Kahve Evi'nin Karataş'ın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Gaziantep halkına neler aktarmak istersiniz?
Hı hı.
Buyursun gelsinler. Her zaman davet ediyoruz.
Herkesi buraya davet edelim.
Hoş gelmişler, sabah gelmişler.
Peki. Teşekkürünüzü de alalım o zaman. Sizi destekleyen, tercih edenlere.
Tercih edenlere, destekleyenlere herkese çok teşekkür ederiz.
Peki.
Sağ olsunlar.
Ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Bundan sonraki çalışmalarınızda ekibinizle birlikte başarılar diliyorum.
Bizlerin sağ olun. Bizlerin.
Ee, tekrar Gaziantep'e kattığınız bu güzel mekanı kavuşturduğunuz için ben sizi kutluyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun efendim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Gaziantep Şahinbey'den sektörün lider firması Eskici Kahve ve Karataş'tan aktaracaklarımız bu kadar diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.